Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Etek ucu normalde burada bitiyor. Ben 2,5-3 santim kadar alttan pay vererek çizdim. Çünkü bu içeri kıvrılacak. Bu bir. İkincisi, etek ucunda kaldırma dediğimiz bir işlem var. Çünkü kulak yapıyor. Bunu normalde bizim böyle tutup şuradan bir ovallik vermemiz lazım. Ama şimdi diyeceksin ki benim rigam yok. Al tabak. Koy tabağı. Tabakla ovalliğini ver. Çizdiğimiz yerlerden birer santim dikiş payı verecek şekilde tüm çizgilerden kesiyoruz arkadaşlar. Kesimimiz bitti mi? Hayır. Son bir aşama kaldı arkadaşlar. Şimdi biz iki tane bu şekilde parça çıkarttık ya. Bunu arka olarak kabul edeceğiz. Bunu da ön yapacağız. Önde her zaman yakamız daha açıktır. O yüzden ön yaka açıklığı yapacağız. Şurası omuz başı ve indiğimiz yerden alıyoruz. Yine A rigasıyla ne kadar açık istiyorsanız rigayı ona göre kullanın. Bunu elinizle de yapabilirsiniz. Riga olmadan da olur. Hiç sıkıntı etmeyin. Şu şekilde bir ovallik yapıyoruz. Aynı şekilde kesiyoruz. İki kumaşın da düz yüzü birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyorum. Yani burası da düz, burası da düz. Benim gördüğüm yer kumaşın ters yüzü. Size şuradan işaretledim. Omuz, omuz, kol altı ve kol altı. Şu işaretlediğim yerleri dikiyoruz.